Sayın Mebre kullanıcısı, sırada derslikler sekmemizin anlatımı var. Derslikler sekmemize tıklıyoruz. Derslikler sekmesinde okulda bulunan dersliklerin kaydedildiği alan derslikler sekmemiz. Eğer okuldaki derslikler sınıflar ile aynı ise sınıfları derslik yap butonuna tıklanarak bütün sınıfların derslik olması sağlanabiliyor. Ayrıca yeni bir derslik ekleyeceksek dersliğin adı yazılır. Daha sonra dersliğin kısa adı yazılarak kaydet tuşuna basılır. Derslik eklenmiş olur. Bir tane daha ekleyelim. Kısa adı mat 2 olsun. Yine kaydet tuşumuza basarak dersliğimizi kaydedelim. Pekişmesi açısından bir tane daha. Yine kaydet dediğimizde dersliklerimizi kaydetmiş oluyoruz. Yine yukarıda tüm değişiklikleri kaydet tuşuna basarak dersliklerimizi de tamamlamış oluyoruz.